Merhaba, bu videoda sizlere e-imza başvurusunun e-Devlet üzerinden nasıl onaylandığını adım adım göstereceğim. İlk olarak mobil bankacılığınıza giriş yapıyorsunuz. Bunun üzerinden e-Devlet'e giriş işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Arama çubuğuna e-kayıt onay yazdığınızda ilgili hizmetler listeleniyor. Çıkan hizmet listesi içerisinde yer alan e-kayıt başvurusu onay işlemleri hizmetine tıklıyorsunuz. Açılan sayfada işletme sağlayıcı tipini güvenli e-imza, işletme sağlayıcı olarak da Ayyıldız imzayı seçiyorsunuz ve ardından devam et butonuna basıyorsunuz. Ardından açılan sayfada başvurunuza ait gerekli detayları görüyorsunuz. Sayfanın en aşağısında sağ altta başvuru durumu onay bekliyor olarak göreceksiniz. Hemen sağ tarafındaki onayla butonuna basıyorsunuz. Verdiğiniz bilgilerin doğruluğunu kontrol ederek sayfanın aşağısında yer alan kutucuğu seçerek detayları görüyorsunuz. Ardından tekrar e-Devlet sayfasına dönüp onayla butonuna bastığınızda e-imza başvurunuzu e-Devlet üzerinden onaylamış oluyorsunuz.